E, çocuğum diye söylemiyorum ben. Şimdi başka şeye de geçerim, ağlatırsınız beni. Ona yaptıklarını ben biliyorum. Ben siyaseti sevmem diye çocuğum diye söylemiyorum. Çok seviyorduk tamam mı çocuk? E, çocuğum diye söylemiyorum. Şimdi başka şeye de geçerim.
Merhabalar, sizi tanıyalım.
Ben Sevim Uzun, Akşehir Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanıyım.
Neden Akşehir halkı bugün burada oy kullanıyor?
Bugün yirmi üç Mart Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı aday adayını ön seçimle belirleme kararı almıştır. Halkımız da bugün yoğun bir şekilde Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için kültür merkezinde oylarını kullanıyorlar.
Peki buradaki oy sistemi nasıl ilerliyor? İki sandık var. Bu sandıklardan bize bahseder misiniz?
Sandığın bir tanesi üye sandığımız, üyelerimiz orada oy kullanabiliyor. Diğer sandığımızda dayanışma sandığımız, tüm Akşehir halkı buraya gelip dayanışma sandığında oylarını kullanabiliyorlar.
Peki neden Akşehir halkını oy kullanmaya davet ediyorsunuz? Neden oy kullanmalılar?
Neden Akşehir halkını oy kullanmaya davet ediyoruz? Çünkü ülkemizde büyük bir ekonomik sıkıntı vardır. Halk ekonomik olarak bir çıkmaz içindedir ve kendine bir yol aramaktadır, bir çözüm yolu aramaktadır. Tarım ülkesinde insanlarımızı aç bırakmayı başardılar, becerdiler. Bu büyük bir beceriksizliktir. İnsanlarımız yeterince beslenemiyorlar. İnsanlarımız aç yaşıyorlar. Şunu geçen gün öğrendim ve çok üzüldüm. Türkiye'de e, çocuk ölümleri yüzde otuz artmış. Bunun sebebi neymiş biliyor musunuz? Yetersiz beslenemediği için bu çocuklarımız maalesef hayatlarını kaybediyorlar. Bulgaristan'da ve Yunanistan'da çocuk ölümleri yüzde yirmi azalırken bu cennet vatanda bu çocuklarımız neden açlıktan ölüyor? Bunun biz hesabını istiyoruz. Bu sorunun cevabını istiyoruz.
Peki son olarak da e, Akşehir Belediye Başkanımız Nuri Köksal oyunu nerede kullanacak?
Ee, Antalya'da kullanacak. Akşehir Belediye Başkanımız e, Antalya'da şu anda sağlık kontrollerini yaptırıyor. Oyunu da Antalya'da kullanacak.
Peki çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Herkes şunu bilmeli ki mesele özgürlük, mesele memleket meselesi. Mesele sadece Ekrem Başkan'ın özgür bırakılması ya da tutuklanması değil. İnsanların bugün Cumhuriyete sahip çıkmaları gerekiyor. Hepimizin bu konuda sorumluluğu var ve hepimizin sorumluluğunu yerine getirmesi gerekiyor.
Gelecek için, çocuklarımızın geleceği için, daha aydınlık bir memleket için bu şart. Herkes lütfen oyunu kullansın ve mesele Ekrem Başkan değil, mesele hepimiz, mesele özgürlük. Herkes memleketine sahip çıksın. Teşekkür ederim.
Bugün Cumhuriyetimiz için, demokrasimiz için burada toplandık. Bugün özgürlüğümüzü, özgürce oy kullanma hakkımızı, oyumuzu kullanıyoruz. Oyumuz tutuklanmayla rakip haline gelen, kendini sahada görmek istemeyenlere karşı biz halk olarak kendimizi buralarda gösteriyoruz. Oylarımızı kullandık. Bu oylar, bu oylar karşıda seçime gelemeyen insanlara bir mesaj. Kendine güveniyorsan, kendine güveniyorsan, o kadar yürekliysen gel sandığa. Sandık burada, halk burada. Halk sandık için geldi. Siz de sandığa getirin önümüze. Biz artık sandık istiyoruz, seçim istiyoruz.
Birlik, e, beraberlik ve dayanışma günümüz olduğu için hep beraber partimizi desteklemek için yardımcı olmaya geldim. Çok mutluyum. Bugün de halkımız su gibi akıyor. Herkes oyunu kullanıyor. Yaşlısı, genci, bastonuyla çıkamayan vatandaşlarımız herkes akın ediyor. Çok mutluyuz. Ülkemize hayırlı olsun.
Sizi tanıyalım.
Ben e, Akşehir e, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Yurdaşen Karabağ.
Akşehir halkı bugün neden burada, neden oy kullanıyor?
Akşehir halkı burada e, tüm Türkiye ile birlikte Akşehir halkı da e, hak, hukuk, adalet, dürüstlük, e, her konuda düzgün olan her şey için oy kullanıyor. Özellikle de üyelerin dışında üye olmayan e, insanlarımız, gençlerimiz, yürüyemeyen insanlar dahi, o kadar yaşlı insanlar dahi oy kullanmaya geldi. Hem Ekrem Başkan'ın e, arkasındayız, ona destek oluyoruz. Bunun yanında tek vurulan darbe Ekrem İmamoğlu değil, bütün halkın e, özgürlüğüne el konulmuş durumda. Buna karşı durmak için insanlar e, akın akın oy kullanmaya geliyor. E, Akşehir'in e, her şeyi de güzel olsun, ülkemiz aydınlığa çıksın. Çocuk açılan kreşlere tepki gösteriyorlar. Hükümet e, kreş açmadığı gibi belediyelerin açtığı kreşlere karşı çıkıyor. Bu doğru bir şey değil. Açılan kreşin hiçbir ülkeye zararı olmaz, faydası olur. Eğitim en önden gelmelidir.
Ülkede eğitim bittiği için zaten bu durumdayız. Okullar pislik içinde, temizlik açısından, yani eğitime ulaşmaması için her şeyi yapıyor hükümet. Bunun karşısındayız. Bunun karşısında duran tüm insanlar bugün akın akın oy kullanmaya geliyorlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Kendimiz için ve kendileri için ve halkımız için. Çok güzel ve heyecanlı, kalabalık, yoğun bir ilgi var. Ee, gayet mutluyuz. Ekrem Başkan'ı da inşallah çıkaracağız. Kurtulacak her şeyden.